Merhaba, bu videomuzda kobierp yazılımında bulunan depo transfer fişi nasıl oluşturulur onu inceleyeceğiz. Depo transfer fişi depolar arasında ürün geçişi sağlanırken kesilen bir fiş türüdür. Depo transfer fişi ile depolarınız arasında yapacağınız transferleri kayıt altına alabilir ve stok kontrollerini kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Şimdi kobierp yazılımında depo transfer fişi nasıl oluşturulur onu inceleyelim. Öncelikle işlemler sekmesinden stok içerisinde bulunan depo transfer fişine tıklıyoruz. Açılan arama ekranında daha önce yapmış olduğunuz depo transfer fişlerini görüntüleyebilirsiniz. Yeni bir fiş oluşturmak için sol alt köşede bulunan ekle butonuna tıklıyoruz. Bu alanda takip edeceğiniz bir işlem ve belge no var ise ilgili alanları doldurabilirsiniz. Biz şimdilik işlem no ile belge no'yu aynı olarak kopyalıyoruz. Belge tarihi alanından belge tarihini girdikten sonra merkez depodan Bursa depoya bir transfer gerçekleştireceğimizi varsayalım. Çıkış deposu alanından merkez depoyu seçtikten sonra çıkış şubesi otomatik bir şekilde merkez şube olarak seçiliyor ve teslim eden personelimizi seçiyoruz. Daha sonrasında giriş deposu alanından Bursa depomuzu seçerek giriş şubemizi de Bursa şubesi olarak seçiyoruz. Teslim alan personel alanından teslim alan personelimizi seçiyoruz. Açıklama alanına dilerseniz kendiniz belirleyeceğiniz bir açıklamayı yazabilirsiniz. Daha sonrasında kaydet butonuna tıklayarak depo transfer fişi kaydımızın ilk aşamasını tamamlamış oluyoruz. Stok kodu alanından 3 noktalı butona tıklayarak transferini gerçekleştireceğimiz stoklarımızı seçiyoruz. İlgili stoğumuzu seçtikten sonra istenen miktar alanından miktarını girdikten sonra birim alanından dilerseniz birimini değiştirebilirsiniz. Açıklama alanına ilgili satır için bir açıklama yazabilirsiniz. Fiyat üzerinde değişiklik yapabilir veya ürüne iskonto uygulayabilirsiniz. Daha sonrasında alt tarafta bulunan güncel depo miktarlarını göster diyerek giriş deposundaki ve çıkış deposundaki güncel miktarları görüntüleyebilirsiniz. Seçilen satırları sil ile seçtiğimiz satırı silebilir. Yazdırma seçenekleri alanından dilerseniz bu alanda bulunan depo transfer fişini seçtikten sonra yazdır butonuna tıklayarak depo transfer fişimizi yazdırabiliriz. Dosyadan al butonu ile bir Excel dosyasından transfer fişi aktarımı sağlayabiliriz. Seri numaralı ürünler var ise seri lot çıkışı butonunu kullanabilir veya depo değiştir butonu ile kaydetmiş olduğumuz belge üzerindeki çıkış deposu ve giriş deposu alanları üzerinde değişiklik yapabilir. Kaydet butonu ile kayıtlı belgenin güncellenmesini sağlayabiliriz. Borçlu alacaklı alanı ise yaptıkları transferlerden dolayı şubelerini borçlandırmak isteyen işletmeler içindir. Örneğin Bursa şubemizi göndereceğimiz ürünler için borçlandıracağımızı varsayalım. Borçlu alanından 3 noktalı butona tıklayarak şubemiz için daha önceden oluşturmuş olduğumuz cari kartı hesabımızı seçiyoruz. Daha sonrasında fiyat ön değeri kısmından hangi fiyattan transferi gerçekleştirdiğimize göre fiyat seçimi yaptıktan sonra dekont kaydet butonu ile borç dekontunun kaydını oluşturuyoruz. Depo transfer fişi kaydı genel olarak bu şekildeydi. Dilerseniz şimdi yaptığımız şube borçlandırma işleminin şube cari kartındaki görünümüne bakalım. Bunun için kartlar sekmesinden cari hesaplar ve cari hesap kartlarını tıklıyoruz. Açılan arama ekranında ilgili şubemizin adını yazdıktan sonra şube cari kartı hesabımızı seçiyoruz. Daha sonrasında hareketler sekmesinde tarih aralığında kutucuğunu işaretleyerek bugünün tarihini seçtikten sonra bul butonuna tıklıyoruz. Yapmış olduğumuz depo transfer fişi işlemi, tutarı ve cari hesabın bakiyesi bu şekilde karşımıza çıkmakta. Sizler de depo ve şubeleriniz arasında transfer işlemlerinin kaydını bu şekilde oluşturabilirsiniz.